Değerli seyirciler, 90+1'e hoş geldiniz. Ankara'da Ankaragücü Beşiktaş mücadelesinde bir birlik beraberlik var. Dördüncü uzatma dakikası, 5 dakikalık oynanmayan süre ilave edilmişti. Ankaragücü takımı kendi yarı sahasından, savunmasının sağ tarafından bir serbest vuruşla oyunu başlatacak. Bu arada Beşiktaş'ta bir başka heyecan daha var. 35. başkanını seçiyor siyah beyazlı takım ve 10 sandık sonunda, 21 sandık var toplamda. 10 sandık sonunda efendim 3253 oy <clears throat> Hasan Arat, 2109 oy Serdal Adalı şeklinde Hasan Arat önde gidiyor. Aşağı yukarı 1100 oy civarında bir farkla. Oraya da seçime de bağlanacağız. Bu arada Ankaragücü sağ taraftan etkili geldi. Atak yönü sağ taraf, Garry Rodrigues rakiplerinden sıyrılma uğraşında. Şimdi yardımcı bayrağını kaldırdı. Önce avantaja bıraktı karşılaşmanın hakemi. Sonra o avantajın kaybolduğunu görünce Umut Meraş'ın bir müdahalesi vardı rakibine. Faulü çaldı. Zorbay Küçük. Ceza sahası yan çizgisiyle taç çizgisi arasında kalan o dar bölgeden sağ taraftan köşe gönderinin hemen gerisinden Garry Rodrigues'le serbest vuruşu kullanacak Ankaragücü. Belki de son bir şans. 5. uzatma dakikası bir 20 saniye kadar var. Elbette normal süre olarak kronometrede. Ceza sahasında 5 Ankara güçlü oyuncu görüyorum. Garry Rodrigues topun gerisinde. Orta geldi kale sahasına doğru. Gedson Fernandes karşıladı. Ankaragücü takımı atak tazeleme uğraşında. Yine sağ taraf, yine Garry Rodrigues. Garry Rodrigues üzerine gidiyor rakibinin. Biraz topu kenara doğru çekti. Şimdi bıraktı. Orta geldi. Kale sahasına doğru bir vuruş, yan ağlarda kalıyor top. Morutan sol ayağıyla şöyle bir kapattı. Bir voley denemesi. Top yan ağlarda kaldı. Peşi sıra Zorbay Küçük'te karşılaşmayı noktalayan düdüğü çaldı efendim. Başkentte Eryaman'da Ankaragücü Beşiktaş mücadelesi bir birlik eşitlikle son buldu. Beşiktaş puanını 26'ya yükseltirken Ankaragücü de 17 puana geldi. Böylece bir birlik beraberlikle Trabzonspor'da evinde Mondihome Kayserispor'a 1-0 mağlup olmuştu. İşte görüyorsunuz bugün oynanan maçları. Kasımpaşa Gaziantep engelini 4-2'lik skorla geçti. <coughs> Yeni hocasıyla.
Trabzonspor evinde 1-0 mağlup oldu. Mondihome Kayserispor kazandı. Recep Hoca ile Kayserispor iyi gidiyor ve burada da Ankaragücü Beşiktaş maçı 1-1 bitti. Efendim 14. haftayı yarın akşam saat 20'de Kadıköy'deki Fenerbahçe EMS Yapı Sivasspor maçıyla noktalayacağız. Zirvenin 11 puan gerisine düştü Beşiktaş. Zirveyle arasındaki puan farkı 4 maça yükseldi bir başka söylemle. Ankaragücü düşme hattından 5 puanlık bir uzaklaştı diyelim. 5 puanlık bir fark sağladı diyelim. O da diğer tarafta lige tutunabilme, orta sıralarda yer bulabilme uğraşında Emre Belözoğlu yönetiminde. Bir kez daha tekrar diyorum hocam hoş geldin. 10 sandık sonunda Beşiktaş'ta başkanlık seçiminde 3253'e 2109 Hasan Arat üstünlüğü var. Hasan Arat 2000 yılında ve 2002'de Serdar Bilgili'ye karşı başkanlık yarışını kaybetmişti.
Kaça kaç bir daha söyle bakayım.
3253'e 2109 hocam. 21 sandık var. 10. sandık sonunda 3253'e 2109 Hasan Arat önde. Bir yandan da sık sık arkadaşlarım da bilgileri veriyorlar. Zaten altta da ekranda da görüyorsunuz. Şimdi canlı bağlantılarda yapacağız.
Hocam 1-1 açıyor Hasan Arat.
Tabii 200-300 ile başladı, 400 oldu, 500 oldu.
Götürüyor.
Sürekli açılan sandıklar Hasan Arat lehine <coughs> şu anda farkın açılmasına sebep oluyor.
1144.
Tabii ilerleyen sandıkları soracağız. Son bölümde bir hani farklı bir yapıda bazı sandıklar çünkü işte dönemlerine göre oylar farklı tarafa gidebiliyor. Üyelik dönemleri, eski yeni üyeler vesaire. Onu soracağız. Böylece hani yarısına geldiğimizde oy sayımının belki ilerisi için de bir öngörüde, bir tahminde bulunabiliriz. O zaman hocam buradan bir cümle alayım, sonra şeye bağlanacağım, kongre merkezine bağlanacağım ama Ankaragücü böylesine fırsatlar bulduğu, pozisyonlar bulduğu bir maçta son 15-20 dakikada yenilebilirdi de mesela. Öyle atakları da oldu Beşiktaş'ın. Beşiktaş bir toparlandı falan değişikliklerden sonra. Yine bu tarafta Ankaragücü'nün son bölümde bir iki pozisyonu da var. Öyle gitgelli bir maç. 1-1 hakkı mıydı yoksa galibiyeti Ankaragücü mü kaçırdı?
1-1 hakkıydı.
1-1 hakkıydı değil mi?
1-1 hakkıydı. Bir de şu var hocam. 2 tane gol var.
Birini Beşiktaş'ın defansı inanılmaz hatalarla yedi. Birini.
Evet.
Ankaragücü'nün golünü de Beşiktaş'ın golünü de Ankaragücü takımı yedi.
Ankara Gücü.
Yani Beşiktaşlı oyuncu kendi yarı sahasının santra yayının kendi yarı saha tarafından aldı hocam. Ankaragücü'nün ceza yayına girdi, topa vurdu. Kimse adama sen nereye gidiyorsun arkadaş ya?
Hocam Oxlade Chamberlain çarşıda yürüyemez öyle.
Sen ne yapıyorsun? Ya nereye yürüyorsun abi pardon dersin.
Beşiktaş çarşıda yürüyemez öyle.
Orada 4 kişi seyrediyoruz, bas bas bağırıyorum. Abicim adama merhaba deyin diyorum ya, merhaba.
Merhaba demeyince de o merhaba dedi hocam.
Santra'yı çıktı merhaba. Bak santra'yı çıktı sana söyledim.
Evet.
Arkadaş merhaba deyin adama ya, nereye gidiyorsun deyin ya. En fazla sarı kart yersiniz. Olacak şey değil abi.
Evet. Cezayı da kesti Chamberlain.
Bu golleri yani hem Beşiktaş hocam, hem Beşiktaş, hem Ankaragücü. Bu golleri yiyorsan ağlamayacaksın. Hak etmişsindir yerini. Hiç ağlamayın.
Oylar sayılıyor. İşte hemen Barko vizyonumuzun, barkomuzun sol tarafında olağanüstü seçimli genel kurulda bir tarafta oy sayımı devam ediyor. Oraya da gidelim madem bir. O
Orası önemli abi.
<laughs> önemli. Furkan'ı da gördüğüm yerinde sevgili Kartal Yiğit de var. Bakalım son durum hakkında bize ne bilgiler verip ne öngörülerde bulunacaklar. Sözü Furkan'a bırakalım.
Ender Bilgin çok teşekkürler. Akatlar Spor Kompleksi'nden bizler de bir kez daha mutlu akşamlar, yayınlar dileyelim. Artık 11. Sandık sonuçlarıyla beraber farkın giderek daha da açıldığını görüyoruz. Hemen aktaralım. 11. sandıktan çıkan sonuçlar 460 oy Hasan Arat, 185 oysa Sayın Serdal Adalı lehine şu anlama geliyor. Toplam oylarda ise durum şu noktaya geldi. 3713 oy Sayın Hasan Arat, 2294 oysa Sayın Serdal Adalı lehine. Şu an için 11 sandık sonunda çıkan oyların toplamı bu şekilde, fark 1419. Kartal abi, bir önceki yapmış olduğumuz yayına oranla giderek daha da açılan bir fark var.
Fark var.
Tabii şunu daha önce konuşmuştuk ama belki bir kez daha konuşmakta fayda olabilir. Bugün aslında gün içerisinde bizim Akatlar'da, burada, kongrede yapmış olduğumuz görüşmelerde, sohbetlerde aslında ilk sandıklardan çok daha farklı bir beklenti vardı. Nasıl bir yansıması olur? Bir 10 sandık daha var.
Şimdi özellikle hep söyledim. İlk sandıklar 1, 2, 3, 4, 5, 6 hatta 7'ye kadar eski üyelerin ağırlıkta olduğu ve işte Metin Keçeli'ye yakın isimlerin Sayın Adana'nın ekibinde ikinci başkan olarak kazandığı takdirde görev alacak Metin Bey'in çevresine yakın isimlerden Çoğunluk öyleydi.
Sayın Adalı'nın ekibinde ikinci başkan olarak.
Öyle gözüküyordu bu sandıkların. Fakat bunun öyle olmadığını gördük. Yani orada da Sayın Hasan Arat silme götürdü. Şimdi ben farkın belki ortalarda, yani 10. sandıktan itibaren böyle biraz düşmeye başlayabilir diye düşünüyordum ama tabii o olmazdı zaten ama şimdi tam tersi oldu.
Ama yeterli olur mu acaba? Kalan 10 sandık.
Yani artık 10. 11. sandıktan itibaren fark daha da açılmaya başladı. Bu demek oluyor ki bize, hep söyledim, yine anlatmış olayım, tepki oyları. Yani Ahmet Nur Çebi ve yönetimine karşı olan tepki oyları Sayın Hasan Arat'a gitti. Bunu gösteriyor. Bunun başka bir izahı yok. Çünkü özellikle işte 10, 11, 12, 13, 14 o sandıklarda Serdal Bey'in oyları var deniliyordu.
Evet.
Hatta 7 kendisini destekleyen bir grubun 7. sandıkta oyları var deniliyordu. Ama o sandıklarda dahi hiçbir şekilde Serdal Adalı önde çıkamadı. Tıpkı geçen kongrede olduğu gibi, yani 2019'da da hatırlayın, Sayın Ahmet Nur Çebi ile giriştiği yarışta Serdal Adalı hiçbir sandıktan galip gelemedi. Sanki gidişat o yöndeymiş gibi geliyor bana. 11 sandık açıldı. Bu saatten sonra döner mi? Kongre bu. Yani 1000 küsür oy farkı var. 1400 oy farkı var. Ama dönme ihtimalini zor görüyorum ben. Yani dönmeyi bırakın, daha da açılabilir fark.
Açılan her sandıkta aslında daha da farkın açıldığı rakamlar bunu gösteriyor.
Daha da açılabilir. Evet. Daha da farka gidiyor. Yani ben bu kadar beklemiyordum. Yani biraz dengelenir diyordum ama o açılan o son sandıklarda da iş daha da işin rengi iyice belli olmaya başladı.
Şu noktada araya girerek çok özür diliyorum. Burada yine o gün Şahinoğlu onunla beraber yapmış olduğumuz yayında o günün şöyle bir ifadesi olmuştu aslında. Bu sandıklarla alakalı bir gözlemini aslında bizimle paylaştığında 14 ve 19 numaralı sandık aralığında biraz daha homojen bir yapı olabileceğinin altını çizmişti.
Evet.
14-19 aralığı biraz etki edebilir mi sence gidişata?
Şimdi ben Serdal Bey'in tarafından da görüştüğüm isimler oldu. Onlar da evet, yani 19'a kadar özellikle o gün de dediği doğru, 15-19 arasında bir şeyler bekliyorlar. Öyle dediler. Bir şeyler olacağını bekliyorduk ama bilmiyorum ya, bu saatten sonra ben o bir şeylerin olacağını çok sanmıyorum. Yani işin rengi artık yavaş yavaş belli oluyor. Hatta ve hatta o moral kılıklı da zaten tamamen Adalı ve ekibin üzerine yığılmış durumda.
Evet.
Zaten şu an Sayın Adalı'nın bulunduğu bölgede yavaş yavaş boşalmaya başladı.
Ekranın izleyenler için hatırlatmış olalım.
Evet.
Ekranın şu an için sol tarafı Serdal Adalı Ya yakın olanlar diyelim, daha doğru olur belki.
Evet.
Sağ tarafsa biraz daha Sayın Hasan Arat'a yakın olan kongre üyelerinin yer aldığı böyle bir aslında bölünme var şu an için salonda.
O bölge. Hasan Arat'a. Evet. Serdal Bey ve arkadaşları da şu an zaten salonda değiller.
Değil, evet.
Yemek yemeye gittiler. Eğer tamamen kesinleştikten sonra dönerler mi bilmem. Belki de dönmeyecekler.
Aslında gün boyu ama bir fair play görüntüsü vardı.
Çok güzeldi. Görüntüler hakikaten yani çok, evet, çok güzel oldu.
Sonunda da herhalde bunu beklemek yanlış olmaz.
Yani şunu söyleyebiliriz. Gergin geçmesi beklenen bir kongreydi. Çünkü hakikaten olağanüstü bir katılım vardı. 12 bine yaklaşık 12 bin kongre üyesi geldi, oy kullandı. Hasan Bey işte biz yayındayken söyledi yanımıza gelerek yaklaşık 2000 üyenin kuyruktan sıkılıp vazgeçtiğini söyledi.
Vazgeçerek geri döndüğünü.
Yani bu da çok önemli. Onlar da gelseydi belki fark şu an daha da açılabilirdi. O yüzden tatsızlığın olmadığı bir kongre gördük. Bu Beşiktaş açısından çok güzel, sevindirici, olması gereken demokratik bir ortamda güzel bir kongre gerçekleşti.
Sevindirici.
Kazananın artık Beşiktaş olması lazım. Yani şu anki tabloda evet Hasan Bey önde götürüyor. İpi göğüsleyecekmiş gibi. Ama bundan sonra Sayın Serdal Bey de iyi bir Beşiktaşlı. Yani kenetlenmeleri lazım. Yani ortada sadece bir Beşiktaş var. Beşiktaş'ın başarısı için sen ben o olmaması lazım. Zaten Hasan Bey ile Serdal Adalı da hem dün hem bugün o fotoğrafı verdiler bizlere.
Evet.
Bütün Beşiktaş kamuoyuna verdiler.
Doğru.
O nedenle güzel bir kongre oldu. Tatsız, kavgasız. Ama dediğim gibi yani oy kullanacakların artışı, katılımın yüksek olması hep Hasan Bey'in artısıydı.
Evet. Peki Kartal Yiğit, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Ender Bilgin, aslında şunu da çok kısa aktararak sonlandırmak istiyorum bağlantımı. Aslında burada salonda bir yandan tabii heyecanlı bekleyiş var kongreye dair ama ortak bir duygu olarak da özellikle Ankara deplasmanında başkente Beşiktaş'ın 2 puan kaybetmesiyle beraber burada da biraz ortak bir hayal kırıklığı da yaşanmıyor değil. Biz yine ilerleyen saatlerde buradan Akatlar Spor Kompleksi'nden kongreye dair tüm yansıyanları Aspor ekranlarında aktarmaya devam edeceğiz deyip ben sözü tekrardan stüdyoya bırakayım. Ender Bilgin.